Kurs merkezimizde öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde çeşitli etkinlikler düzenleyip motivasyonunu arttırmayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda sınav başarısını arttıracak yönde bireysel etütlerle öğrencilerimizi destekliyoruz.
Öğrenci Danışmanlık Merkezimizde ana sınıfı düzeyinden üniversite düzeyine kadar öğrencilerimize ücretsiz psikolojik destek vermekteyiz. Açıldığımız günden bu yana yaklaşık yüz öğrenci buradan hizmet aldı.
Büyükşehir Kurs Merkezimizle ve MERCİ Öğrenci Danışmanlık Merkezimizle Anamurlu öğrencilerimizin daima yanındayız.
Önceden mesela düşük alıyordum ama buraya devam edince notlarım yükseldi. Burası olmasaydı dershanelere birçok para verilecekti. Ama burada ücretsiz bir şekilde olanak sağlanıyor.
Öğretmenlerimiz bize yardımcı oluyor. Mercan'a gittik arkadaşlarımızla, L G S arasında güzel bir moral oldu.
Kızımın biri buraya geldi. Buradan üniversiteyi kazandı. İkincisi L G S için geliyor buraya. İnşallah o da başarılı olacağını düşünüyorum.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.